Yine hafta sonu görevleriyle muazzam bir paket açılımıyla karşınızdayım. Bütün hesaplarda aynı anda başlayacağız, sonra tek tek devam edeceğiz arkadaşlar. Paketlerimizi açmaya karıştırmayacağız yani, ama hafta sonu paketlerini aynı anda üst üste açacağız. Dün inanılmaz şeyler yapmışsınız arkadaşlar. Dün attığınız like gerçekten 17.600 izlenmede 3317, inanılmaz bir seviye. Gerçekten normal değil. Biraz fazla abarttınız yani. Gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu like'lara bu şekilde devam edelim. Çıkartacağız. Bugün de vuracağız. Dün attığınız 3300 3400 like'larla beraber bu videoda da herkesin like'ları birleştiğinde uçacağız gideceğiz. Abone değilseniz de abone olun, bildirimleri açın. Ben hemen başlamak istiyorum. 100-107 paketlerimiz ve Pitch Beats paketlerimiz. Fransa'ya gittik. Ve o abi 102 102 103 olmuyor mu ya? Sissoko'yu da görmekten bıktık bu arada. Satılabilir olarak da 97 Semenyo çıkmış. Okey abi. Hemen şöyle lig turnuvada da kaybetmişiz. O işi hiç sevmedik. Hemen sıradaki paketimizi açıyoruz. Hadi hocam artık Pitch Beats bize bir şeyler ver. İtalyano. Sağ bek. Abi yapma artık. 103 ve üzeri hiç çıkmayacak mı acaba? Yani 103 ve üzeri hiç çıkmazsa hiç mutlu olmayız biz bu durumdan. 93 artıdan da 93 çıktı. Abi bu paket çok lanet. Bu paketi açmadan önce kimse like atmamış arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, bir paketlerimiz var bugün arkadaşlar. Bugün bir herkes like atarsa gerçekten çok mutlu olurum. Herkes ekrana tıklayıp şuradan like'a bir bassın. Bak o enerjiler birleştiği zaman var ya öyle bir şey oluyor ki. Belki bu videodaki şanslı kişi sen de olabilirsin. Bu yüzden hemen o like'ları at. Hızlıca sen de like at. Normalde atmayanlar özellikle atsın. Atanlar zaten atmıştır. Atmayanlar atsın. Saçma sapan bir şans gelsin. Hadi abi. Gelir mi? Attın mı? 3'ten geriye de saymadık. Geliyor mu bir şeyler? 103 artı artık geldi. Portekiz ilk defa mı görüyoruz? Sol orta saha neymiş? Abi Celtic'ten kim çıkacak arkadaşlar? Nerede bu like'lar? Nerede bu like'lar ya? Jota çıkıyor ya. Bu da 95. Kimse like atmıyor abi. Kimse like atmıyor. Bu videoya çok az like gelecek. Bu videoya çok... Abi ne yapacağız? Bu videoya çok az like gelecek galiba. Kimse atmamış gibi duruyor arkadaşlar like'ları. Gerçekten kimse atmamış gibi duruyor. Bütün günlük görevleri tamamladığımı düşünüyorum. Sanırım tamamladım. O yüzden arkadaşlar bütün hesaplarda aynı anda bir de günlük görevleri alıp teker teker uzatmalardan da böyle ufak tefek paketler açarak devam edeceğim. Aynen bütün günlük görevleri bütün hesaplarda tamamlamışız. O yüzden bunların hepsini ben şu anda sizlerle beraber alıyorum arkadaşlar. Ve sonrasında da dediğim gibi devam edeceğiz. Aynı şekilde hemen şöyle şuraya da basıyoruz. Şunu da açalım. Çok seri bir şekilde 3 hesapta aynı anda yapmak çok güzel oluyormuş. Sürekli tıklayacak bir şeyler bulabiliyoruz her yerde. Gayet güzel abi. Hemen ben bunları hallediyorum. Sonra bütün paketleri açarken karşınızda olacağım. Arkadaşlar ilk günlük paket, günlük görev paketlerini normalde videoda asla açmam ama daha önceden buradan bir şeyler çıkarmışlıklarımız var. Neden olmasın, yola falan giderse heyecanlanırız. Bakalım ne geliyor. Evet, yola falan gitmedi abi. Çok zor zaten. Gitmeyince aşırı sinirleniyorum. Bu arada iki tane 4,5 milyonluk oyuncu çıktı. Gayet güzel.
Yola falan gitmeyince inanılmaz sinirleniyorum ama gitmemesi de çok normal abi. Paket 91 artı mı, 89 artı mı, 92 artı mı, öyle bir şey bir paket abi. Yani gitmemesi çok normal ama yani uzun zamandır da bu paketten böyle saçma sapan bir coins kasmadım. Onu da özledim açıkçası, bir yol izlemek istiyorum abi ya. Gerçekten inanılmaz bir heyecan oluyor. Bazen Totti yoluna gidiyor. Biliyorsunuz bu oyun geçen sene sıfırlanmadı. Ve geçen seneki Totti de var. Totti yoluna gidince ulan 100 artı Totti çıkıyor, ne oluyor falan diyorduk. Bir de o zaman daha da değerliydi abi. Bir anda 95 Totti geliyor. Eski Totti, geçen seneki Totti falan geliyor. Öyle şeyler de yaşanabiliyor yani. O heyecan bile yeter abi. Çıkarsa 107'ye kadar çıkabiliyor çünkü onu biliyoruz ama abi maalesef göremedik. Ne geldi buradan da 92 91 ama 90 artı bütün hesapları neredeyse ikişer tane oyuncu çıktı. Şimdi arkadaşlar en baştaki hesabımıza geldik. Hangi hesaptaymışız bakalım. Hemen en baştaki hesap Koray Madrid. En sonda bu hesaba çok güzel coins kasmışız. Bu hesaptayız. Ve bu hesapta sizlerle beraber paket açılımlarımızı yapacağız. Şöyle bir tümünü topla diyelim. Burada ne varmış bilmiyorum. Mağazaya gireceğiz. Mağazadan paketlerimizi açacağız. Sonra uzatmalara gireceğiz. Bütün hesaplarda teker teker yapacağız. Bu ne abi? Bu ne alaka? Bir dakika. Brezilya. Santra. Bir dakika, ben bunu çıkarmışımdır abi. Gabriel Jesus mu? Abi çok kötü. Çok kötü diye almamışım bile. Dün uzatmalar paketinden çıkmış. Dünkü videoyu da izleyebilirsiniz. Güzel bir video oldu ama eğer 3 gündür falan hiç izlemiyorsanız videoları arkadaşlar, özellikle dünden önceki ve bir önceki videoyu izleyin. İnanılmaz şanslı anlar yaşadık. İnanılmaz manyak anlar vardı. Hadi bakalım 3000 cevherlik paketimiz geliyor. Herkes like atıyor mu arkadaşlar? Bugün de vuracağız ya. Bak 2 gün vurduk. Bir gün bir boşluk verdik. Bugün de vurmamız lazım. Ya minimum bir 104 alalım abi. Alayım alayım. Alayım abi alayım. Artık alayım. Artık alayım. Abi istemiyorum. İstemiyorum abi ya. Ya Zidane değilsen istemiyorum abi. Gerçekten yeter artık. Sissoko istemiyorum abi görmek. Ne yapacağız? Gerçekten Sissoko görmek istemiyorum. Buranın takaslarında, Division Rivals takaslarında var mıymış bir şeyler bakalım. Burada hiçbir şey yok abi. Burada bütün paketleri zaten açmışız. O zaman bu hesapta kalan şeyimiz uzatmalarda bir şeyler varsa onları açacağız. Hemen uzatmalara giriyorum. Ve uzatmalarda güzel bir şeyler varsa hemen açalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir şeyler çıkartalım ama like gelmedi bu videoya. Bu videoya kimse like atmadı ya. Videoyu çok geç attım çünkü. Abi çok geç de gelse herkes bir like atsın arkadaşlar. Bakın siz şu an izliyorsunuz. Sen izliyorsun. Bu videoya girmişsin ya. Niye atmıyorsun? Girmişsin o an, şu an bu anı yaşıyorsun, görüyorsun. Hemen o like tuşuna bas. Bak bir şeyler yaşamamız lazım. O enerjileri almadan yaşayamıyoruz. La Liga seçimi ve hafta sonu seçimi var. Abi bir tane bunu açayım. Paketi seversem devam ederim ya. Aslında bu paketten böyle 5 tane açsak mı? Bak 2000 puan verdi. Bir tane daha kesin açabiliriz. Sıkıntı yok. 2000 puan aldık. Abi 107'ye kadar çıkabiliyor. Çok imkansızdır ama yani günde 5 tane şans veriyorsa belki de çıkar ya. Ama daha abi açmasak mı acaba? Acaba daha açmasak mı? La Liga seç. Abi La Liga seçimi şu ana kadar bir kere bile yüzümüzü güldürmedi. Bugün de bunu açalım ya. Bugün de bunu açalım. Satılabilir. Belki bir şey. Oo hocam 98'e alırız ya 2000 puana. Akar abi 15 milyon falan. Akar abi 2000 puana 15 milyon iyidir. Bayağı iyi hem de 2000 puana. Gayet iyi abi, aç.
Gayet iyi valla. 98 işi falan arkadaşlar gerçekten güzelmiş. O işi sevdik. Devam edelim. Abi 107'ye kadar da çıkabiliyor. Bir şeyler de çıksa var ya, yemin ediyorum neler yaşarız ha. Yani cidden. Abi alanda almam. 2000 puanımı alayım, atayım cebime. Karlı ayrıldık bence. Yani çok az puan harcadık. Gerçekten 6000 puanı zaten geri aldık. Burayı yapalım o zaman. Ben bu işi sevdim abi. Burayı hep beraber buraları yapalım. Hemen şöyle bir mesajlardan tümünü topla diyelim. Bu hesaptan çıkacağım. Bu hesapta bir şey yaşayamadık. Güzel bir şey yaşayamadık. Ama bu işi sevdim abi bak. 15 milyon 4000 puan aldık. 6000 puan harcadık. 6000 puanı 20 milyon falan aldık. Yani ortalama bir tık daha iyi olmalı ama olacak. Olacak. Mağazaya giriyoruz. Diğer hesabımıza geçtik. Bu hesapta da aynı şekilde paket açılımımızı yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Hadi hocam önce bir 3000 cevherimiz var. Önce bir 3000 cevherimiz var hocam artık. Yani Fransız MO istemiyoruz ya. Ya Zidane vermeyeceksen verme abi Fransız MO'yu. Hadi abi lütfen. Bak 102 artı 102 artı olsun. 102 olmasın. Artı 102 olsun. 102'nin en az bir artısı. 102 artı 1 artı 10 artı 5 fark etmez. 102 artı bilmem kaç olsun. Yapma gözünü seveyim. Abi istemiyorum görmek ama başka oyuncu mu yok ya? Hani illa 102 veriyorsan da başka oyuncu ver. İstemiyorum abi ben Sissoko'yu artık. Abi sen Maxus'tan mı geliyorsun bize ya? İstemiyorum abi, istemiyorum. Alınma gücenme ama istemiyorum seni abi. Ne yapacağız? Arkadaşlar iki tane paketimiz var burada. Hatta bir de Mascherano'larımız var. Bunları da açacağız. 99 107. Yani umarım Sissoko görmem. Yani 100 çıksın 102 çıkmasın abi ya. Gerçekten. Yola bile gitmedi. 99 çıktı arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Bu arada az önceki hesapta takaslara bakmadık. Takas belki vardır. Belki vardır. O yüzden bir bakalım. Olma ihtimaline karşı yokmuş abi. Tamam, az önceki hesabı ben direkt kapatıyorum abi. Kapattım gitsin. Şimdi bu hesaptan devam ediyoruz. 99'luk oyuncular da çıkmaya devam ediyor. Şöyle bir 100-107 paketimiz açılıyor. Bakalım ne çıkacak. Haydi oğlum EA. Yap bize bir güzellik. Bizi bir coştur, bizi bir çıldırt ya. Hadi abi artık ya. Bak 102'yi geçmiyorsan 100 ver. Ki galiba öyle bir şey yapıyor abi. Abi bu takım kim ya? Bu takımı dünyadan kaldırın ya. Ayew sen hala futbol mu oynuyorsun ya? Yazıklar olsun. Niye oynuyorsun abi? İstemiyorum abi artık, anlar mısınız ya? Kaç tane Mascherano alıyoruz? 2 gayet iyi. Gayet iyi, tertemiz beleşten 2 tane Mascherano. Bu ara teknik direktör modu falan kasıyorum hesaplarda. O yüzden birazcık buralarda ilerliyoruz. Aşırı derecede hiçbir zaman kasmadım biliyorsunuz ama yararlı olduğunu görünce de kasmaya başladım abi. Bir işe yarıyor sonuçta. Bakın buradan bedava paket falan açtırıyor. O yüzden uğraşıyoruz onlarla da. Division Rivals nereye bakacaktık şu anda biz? Division Rivals evet abi 1500 puanlık paket açalım bir tane. Hadi bakalım. EA. Lütfen oğlum. Artık hadi ya. Artık yap şu işi bize. Yap şu güzelliği. Bir yoldayız. Abi yapma gözünü seveyim. Bu neymiş ya? Kötü çıkıyor arkadaşlar. Normal değil ya bu kadar kötü çıkması. Yani like'ları atmıyorsunuz. Dün de ama atmışsınız abi. Dün çok like gelmiş ama. Dün çok like attınız. O yüzden bugün çok fazla üstünüze bu konuda gelmek istemiyorum ama. Abi bir şeyler de olsun, yaşayalım ya.
Abi bir tane 100 vereceğim ya. Vermemek lazım ama. Açasım geldi, ne yapayım abi, açmam lazım. Bir buradan 107 çıkartanları görüyorum. 106'lar görüyorum. 104'ler görüyorum abi. Bir 104'e var ya harbi manyak iyi olur her şey. Ne olur 104 ya. Portekiz sol ortası deme ya. Abi niye bu böyle şeyler yaşıyoruz ya gerçekten. Bir türlü güzel bir şey yaşayamadık. Neyse 25 verdik. 25 aldık değil mi? Aynen. Galiba 25 verip 25 aldık. Çok hesaplamayacağım şimdi. Hatta bu paketten dahi arkadaşlar, bu paketten dahi bir şeyler çıkartanları gördüm. Açsam mı? Bak 98 katlin basılır. Tamam mı? Hatta bu 98'leri de açacağım ulan. Açacağım ulan. Ne olacaksa olsun. 90 artılar ama bir dakika belli olmaz. 90 artıları kendi elimizle koysaydık daha iyi olurdu. Çünkü saçma sapan değerli oyuncular olabiliyor. Yani evet, kanular daha ucuz mesela. Kanuları koysak daha mantıklı. Kanuları koyuyorum. Artık gerçekten yani rica ediyorum hocam yani ve artık bir şeyler yaşayalım ya. Yani gerçekten artık yaşayalım şu bir şeyleri ya. Yaşayalım artık abi. Hadi ya, şu takaslardan bir yüzümüz gülsün. Şu takaslardan bir şey çıkardığım gün inanılmaz sevineceğim abi. Böyle bir sevinç yok yani. Hadi abi lütfen. Avusturya ilk defa görüyoruz ama 100-101 olabilir. Sağ bek Union Berlin. Bunu ilk defa görmüyoruz galiba. Bu kim abi ya? Senin yani çok hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim. Çok kötü şeyler yaşıyoruz. İnanılmaz kötü şeyler yaşıyoruz. Uzatmalara geliyoruz. Arkadaşlar yorumlara bol şans mı yazıyorsunuz? Şanssızlıklar mı diliyorsunuz? Nasıl bir toteminiz varsa yapın. Like atarak mı totem yapıyorsunuz? Hype göndererek mi yapıyorsunuz? Nasıl toteminiz varsa her şeye ihtiyacım var. Herkes güzel hissetsin. Herkes iyi hissetsin kendini. Herkes bir sakin olsun. Ama bir şeyler yaşamalıyız artık. Hadi abi. Yap artık. Yap şu işi. Abi böyle olmaz. Bak böyle böyle hiç olmaz. Bak bir kere onu söyleyeyim, böyle bu işler yaşanmaz. Bir 107'lik bir oyuncu falan buradan bir kere çıkartırsak gerçekten hayatımın en şanslı anı falan olabilir. Ama güzel de olur ya, biliyor musunuz? Gerçekten çok da güzel olur. Umarım yaşarız. Hadi ye artık, yap şu güzelliği. Ne olur yap şu işi ya. Yap artık. Yaparsın oğlum benim ya. Abi yapma ya. Artık yapman lazım bir şeyler. Hadi az önce bir 98 çıktı en azından. Yok mu abi öyle şeyler? Öyle şeylerin yok mu bize? Hadi abi artık. Abi yapma ya. Bak gerçekten olmuyor böyle, ben sana söyleyeyim. Hiç güzel olmuyor bu işler. Bir şeyler yaşayalım. Hadi artık. Abi bak sizin gücünüz, bak bu videoyu binlerce kişi izliyor. Bu binlerce kişinin yolladığı güçlü enerji, şanslar gerçekten çok işe yarar. Anlamıyorsunuz ama siz inanmıyorsunuz abi. İnanmadığınız için olmuyor. O like'lara tıklayınca bir şey olacağına inanmıyorsun, tıklamıyorsun. Tıkla bir bak bakalım ne oluyor. Sonra ben bir daha istemeyeceğim zaten like. Sen tıkla bir bak bakalım ne olduğunu gör. Abi sıradaki paketi açıyorum. Yani sizi de gerçekten kafaları darlamak istemiyorum, sizin de kafaları gerçekten. Ama abi bir şeyler yaşamadan da olmuyor ya. Gerçekten olmuyor. Daha önce defalarca yaşadık. Bu like'lar atıldığı zaman neler olduğunu daha önce defalarca gördünüz. Görmeyenleriniz de vardır diye düşünüyorum ama görenleriniz de var. Bu sebeple de Abi burada yine aynı paketlerimiz var. Yey. Bak lütfen artık ya. Ya şuradan bir gülsün yüzümüz ya. Abi 104 falan da yok yani. Hiç 104 falan yok. Puan kasamıyoruz. Ne yapacağız ya? Puan kasamıyoruz abi. Hadi artık 104. İspanya. MOO görmüştük bunu. Bu çok iyi bir şey değil. Aa ama yo kötü. Galiba 103 bile değil. Abi 102 mata çıkıyor ya. Abi 102 çıkmasın ya. 100 çıksın, 101 çıksın böyle çıkacaksa. Ya da direkt 103 ver abi. Minimum bir 103 alalım abi. Almalıyız. Puan kasamıyoruz. 105'imiz yok. 106'mız yok. Nereden puan kasacağız? Hadi abi ben senin üzerine geliyorum. Üzerine geldikçe kaçıyorsun ya. Hadi artık. Abi Kolombiya kim? Cuadrado. Kaçtı Cuadrado? Bu da 102 miydi? 101 miydi? 100 müydü? 100'dü bu ya. 102'ymiş. Abi 102'lerden bıktık ama artık. Gerçekten 102 çıkarmayacağım dedikçe 102 çıkıyor ama ya. Bu nasıl olacak abi? Biz bu işi nasıl halledeceğiz? Nasıl çözeceğiz? Böyle şey olmaz abi. Yani istemiyorum artık. Ben seni görmek istemiyorum daha fazla. Daha fazla dayanamayacağım abi ben sana. Gerçekten yeter. İnanılmaz kötü şeyler yaşıyoruz. Hadi artık. Hadi bir toparlanalım. Bir toparlanalım artık. Geliyor abi. Geliyor bir şeyler. Bir şeyler geliyor abi. Bir şeyler geliyor. Yani ben size orayı söyleyeyim. Gerisine de çok karışmıyorum ama bir şeyler gerçekten geliyor. Yani ondan eminim. Hadi ye abi. Eyvallah. Tamam geri verdin. Verdik geri verdin ama yanlarda bir 107 falan filan göremeyecek miyiz? Hadi artık bir 107 ya. Çıkar buradan da çıkar. Binde bir, 1 milyonda bir de olsa onu ben buradan da çıkartırım abi. Ben de o şans var. Yaşayacağız o şansı. Hadi artık. Ver lan artık sen de hadi. Abi inanılmaz şeyler yaşıyoruz. Gerçekten böyle olmayacak bu iş ama. Böyle olmaz bu iş. Hadi abi. Hadi abi. Yap şu işi artık. Yap bu işi artık. Abicim ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Ya geri veriyorsun ya zarar ettiriyorsun bize. Böyle olmaz ki ya. Ya geri veriyorsun ya zarar ettiriyorsun abi. Hadi. Oho abicim böyle şey olmaz. Yani gerçekten böyle şey mi olur ya? Arkadaşlar açıkçası çok mutsuzum. Yani bugünkü video gerçekten beni aşırı derecede hayal kırıklığına uğratan bir video oldu şu ana kadar. Ve ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ne yapacağımı bilemiyorum. Yani çözümü var mı orasını da bilemiyorum. Takas var mı onu da bilmiyorum. Varsa açacağım takası, varsa yapacağım. Yok abi burada da takas yok. Ama şöyle bir şey deneyebiliriz. Saha vuruşları klasik oyuncusuna geliriz. Belki burada oyuncum vardır. Yoksa da videoyu kapatıp gideceğim abi ya. Gerçekten. Simon tamam var hadi. Hadi var abi. Hadi hadi sıkıntı yok. Hatta şöyle yapalım. Satılamazları basarak gayet güzel bir şeyler yaşıyoruz. Ben bu işi sevdim abi. Tamam gayet güzel. Sadece bir 15 milyon vermiş olduk. Bir de buradan 10 milyon vereceğiz. Bergkamp, Alberto ve Van Basten.
Aa, herkes 3 milyonken bu Bergkamp'la Alberto niye düşük acaba? Hızlı ekle dedik. Takasa basıyoruz. Hadi artık iyi. Hadi artık oğlum. Şuradan bize bir 103 falan filan ver de birazcık puanımızı alalım artık ya. Bak bu etkinliğe ben çok güzel giriş yaptım ama böyle devam etmek hiç içime sinmiyor. Hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden artık bir şeyler gelsin. İtalyano mafya. Sağ bek yeter yeter. İtalyano'yu gördükçe sağ bek görüyoruz abi. Kafayı yiyeceğiz artık ya. Ama iki tane 100. Güzel ama abi. Bir dakika, bir tane daha mı açsak? Açıyorum. Bir tane daha açıyorum abi. İki tane de 99 ver ya da bir 103 üzeri ver abi şuradan. Rica ediyorum bak. 2.99 ver veya 103 üzeri bir şeyler ver. Bu iş böyle zor oluyor çünkü. Bu iş böyle çok büyük sıkıntılara giriyor. Hadi abi hızlı ekle dedim. Hadi ye artık. Yap artık şu işi. Sonsuz bak, durmadan paket açıyorum. Hafta sonu görevlerini yaptım. Her şeyi yaptım. Bir sürü 10 puan alıyorum ama abi bir sürü 10 puandansa bir 120 alalım. Tamam ya bu iş. Yine 100 gen çıkıyor bu arada. Ama abi yine 102 gen. Yani bir de 99 verdi. Kafayı yiyeceğiz abi ya. Hem takası yapamıyorum galiba. Hem güzel bir oyuncu çıkmadı. Hiçbir işime yaramadı abi bu iş benim. Ben 100 gen oyuncu buraya da basacağım. Basılmaz ama basacağım mecbur. Vermedi 99. Hadi ye artık bizim bir yüzümüzü güldür be. Vallahi billahi yeter artık be abicim ya. Hadi artık ya. Bir 103 104 yok mu burada minimum ya? İtalyano mafya sağ bek deme. Deme artık şu sağ beki deme abi, kafayı yiyeceğiz artık ya. Sürekli sağ bek, sürekli sağ bek. Burada videomuzun sonuna geldik. Çok felaket geri döneceğim. Yakındaki videolarda inanılmaz şeyler çıkartacağım. Aşırı derecede sinirlendim. Aşırı derecede öfkeliyim. Yani EA'ye gerçekten geçirme zamanı geldi. EA'ye geçirmemiz lazım arkadaşlar bir şekilde. Aa, burada 101 107 paketimiz gelmiş. Açmadan olmaz abi. Hemen bir 107 gen oyuncumuzu çıkartıp mutlu mutlu ayrılıyoruz abi. Hemen 107 gen oyuncumu çıkartırım. Keyifli keyifli de buradan ayrılırım abi ben. Hadi abi. Abi buradan. Aha. Kimdi lan bu? Abi güzel galiba, biliyor musun? Aynen abi bak güzel çıktı. Abi bu 101 gelsin mesela. Bir şey değişmiyor çünkü. Diğer taraftan bizim kasmamız lazım. Oğlum 10 milyon da coins vermiş ha, güzelmiş. Diğer hesapları da açalım mı? Bir hesap daha açık. Bu hesaba da lig ödülünü açacağım. Önce bir bu hesaptan lig turnuvamı başlatayım. Videoyu bitiremedik bir türlü. Hala paketimiz var. Sonsuz paket abi. Bitmeyen paket açılımı. Gerçekten bitmedi bitmedi. Sonunda da bir yüzümüzü güldürse böyle bir paket açılımı güzelliğini ben hayatımda görmedim derim yani. Koray Madrid hesabı üstte mi aşağıda mı onu bir görmem lazım. Nerede abi? Heh. Koray Madrid üstteymiş. Sadece sıfırdan hepsi ekleyeceğiz. Aynen abi başla dedik. Hadi bakalım buradan da bir lig ödüllerimizi açalım. Sonra da videomuzun artık gerçekten son paketi bu. Hadi güzel gidelim abi. Hadi güzel bir 107 alalım gidelim ya. 107 alayım gideyim abi. Kadroya yarayan bir 107'yi alayım. Çekip giderim vallahi hadi. Hadi abi bir 107'yi alayım gideyim ya. Harbi diyorum bak yaparsın bu işi. Arjantin abi çok kötü. Abi çok kötü. McAllister'ı ben görmek istemiyordum artık. Keşke açmasaydık. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu da sakın ama sakın hiç unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.